Reymen ne yaptın? Reymen! Reymen ne yapıyorsun? Reymen ne yaptın? Reymen! Reymen! Reymen ne yapıyorsun Reymen? Reymen! Reymen o ne? Reymen o ne? Reymen ne yapıyorsun? Ya Reymen söylesene. Reymen! Reymen ne yapıyorsun? Reymen! Reymen sen nereden gördün geldin? Reymen! Aa! Reymen sen ne yaptın? Reymen sen ne yaptın? Gökyüzü beyi. Reymen! Reymen neler oluyor? Reymen! Ay! Kirli beyaz! Kirli beyaz! Ah! Kirli beyaz ne yapıyorsun? Kirli beyaz! Aa! Umut bir hayaldir! Umut bir hayaldir ne yapıyorsun? Umut bir hayaldir! Umut bir hayaldir neler oluyor? Umut bir hayaldir! Umut! Umut bir hayaldir. Neler oluyor? Aa! Neler oluyor artık? Neler oluyor? Neler oluyor artık? Beni oradan görüyor musunuz? Beni oradan görüyor musunuz? Kubilay! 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 Lest! Lest! Lest o ne lest? Lest! Lest o ne? Lest! En iyi 14'e çıkmışız. Lest! Tarkan! Ay bir dakika, yanlış mı bastın? Tarkan Aslan nerede? <gasps> Tarkan Aslan yanlışlıkla mı geldi kız? Kız yanlışlıkla mı geldin? Tarkan Aslan! Yanlışlıkla mı geldin kız? Kız yanlışlıkla mı geldin? Ne yaptın? Tarkan Aslan senin ne işin var? Wow! Evet, Tarkan Aslan dansımızı yapıyoruz.
Tarkan Aslan forever. Tarkan Aslan forever. Neler oluyor? O kim? Aa! Emre! Emre düşecektim. Emre senin için gösteri geliyor. Evet, sihirbazlık Magic. Buket Yıldırım ile Magic programına hepiniz hoş geldiniz. Bu gösterimiz Emre için gelsin. Aa! Emre sen mi attın? Emre! Aa, Tarkan atmış galiba. Tarkan! Tarkan! Ne yapıyorsun Tarkan? Tarkan bu da senin için gelsin. Bu sefer hem gidiyorum hem geliyorum. Aynı bunun içinden. Bak şimdi. Tarkan! Tarkan! Tarkan bak. Hokus pokus. Tarkan için kayboluruz. Hokus pokus. Vah! Ya nasıl ama? Beğendiniz mi? Tarkan beğendin mi? Tarkan! Tarkan izlemedin mi yoksa Tarkan? Ben nereye düştüm mü dedin Tarkan? Last! Last ne yapıyorsun? Ben nereye düştüm mü dedin kız?